Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün her ay güncel portföyümü sizinle paylaştığım video serisinde yeni yılın ilk videosuyla tekrar karşınızdayım. Ve bu ayda her ay olduğu gibi temettü portföyümün performansını, Ocak ayında bana ödenen toplam temettü miktarını, bunları hangi şirketlerin ödediğini ve merak edenler için önümüzdeki ay hangi şirketlerden temettü hissesi alacağımı paylaşacağım. Ayrıca yorumlarda her zaman sorulan temettü portföyümü ve Ocak ayında bana temettü ödeyen şirketlere neden yatırım yaptığımı anlatacağım. Eğer siz de benim gibi temettü yatırımcısıysanız veya yatırımcılığa yeni adım atıyorsanız ve siz de enflasyonun tavan yaptığı bu aylarda alım gücünüzü daha da arttırmak istiyorsanız şimdiden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Eğer kanalımdaki videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen öğreneceğiniz bilgilere karşılık kısacık bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayenizde kanalı daha da fazla kişiye ulaştırıp bana tahmin edebileceğinizden çok daha fazla yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim ve Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet dilerim. Ocak ayı Amerika'nın tam beş yüz on yedi bin yeni iş alımıyla güçlü bir iş gücü piyasasını devam ettirdiği, yeni yılın başlamasıyla birlikte küresel piyasaların güzel bir artışla yılın ilk ayını yüksek kapattığı, Çin'de sıfır Covid politikasına rağmen büyümenin yaşandığı ve I M F'nin küresel büyüme oranlarını arttırdığı, ekonomik açıdan oldukça pozitif olarak tanımlayabileceğimiz ve benim de temettü portföyümde nispeten az bir değer kaybı yaşadığım bir ay oldu. Arkadaşlar, Ocak iki bin yirmi üç itibariyle temettü portföyüm toplam beş yüz dört bin Danimarka kronu, yani günümüz kur farkıyla tam bir milyon üç yüz altmış yedi bin Türk lirası seviyesine geldi. Ancak temettü portföyüm geçtiğimiz bir aylık süre zarfındaki borsa performansı sonucunda temettüler haricinde yaklaşık beş bin Türk lirası değer kaybetti. Ancak unutmayın ki ben bir temettü yatırımcısı olduğum için ana parama kısa vadede ne olduğunu umursamayıp borsada yaşanabilecek fiyat düşüşlerinde de disiplinli bir şekilde temettü hissesi satın almaya devam ettiğim için alım gücümü her ay arttırmaya devam ediyorum. Kanalda temettü yatırımcılığı ile ilgili olan videolarıma da göz atarak bu konuda daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Son olarak portföyüme geçmeden önce eğer benim temettü portföyüme veya seçtiğim hisselerime siz katılmıyorsanız lütfen kendi temettü portföyünüzü yorumlarda benimle paylaşırsanız seçtiğiniz hisseleri sizin adınıza yorumlayabilirim. Arkadaşlar, Ocak ayında maaşımı alır almaz altmış bin lira değerinde tam üç tane şirketten hisse satın aldım. Ve bu hisselerin ağırlığını portföyümde arttırarak her ay bana ödedikleri temettüyü de arttırmış oldum. Ocak ayında aldığım hisseler dünyaca ünlü telekomünikasyon şirketi Verizon, Verizon'ın direkt rakibi bir başka Amerikan telekomünikasyon devi A T and T ve dünyanın en büyük tütün firmalarından biri olan Universal Group'tur. Bu hisseleri seçmemin nedeni ise Enflasyonun devam ettiği ve resesyon yaşanacağı göz önüne bulundurulan bir ekonomide internete ve mobil erişime her şartta ihtiyaç duyabileceğimiz için ve herhangi bir ekonomik koşulda da tütün ürünlerinin tüketileceğini düşündüğüm için aldım. Geçtiğimiz ayda satın aldığım bu üç şirketin hissesiyle beraber temettü portföyüm Ocak ayında yüzde beş nokta sıfır sekiz gibi yüksek bir getiri verimine sahip olmuş oldu. Ve aylık vergilerden sonra ortalama temettü gelirim de yaklaşık beş bin dört yüz Türk Lirası seviyesine gelmiş oldu. Yani ben bu saatten sonra portföyüme yatırım yapmayı bıraksam dahi bana sahip olduğum temettü portföyü her ay en az beş bin dört yüz Türk Lirası ödeyecektir. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında toplamda dokuz tane şirketten temettü ödemesi aldım ve gelin hep beraber neden bu şirketlere yatırım yaptığımı ve bu şirketlerin Ocak ayında bana ne kadar para ödediğini konuşalım. Ocak ayında bana temettü ödeyen ilk şirket benim portföyümde sahip olduğum tek endeks fonundan geldi ve bu endeks fonu içinde beş yüzden fazla firma barındıran ve ağırlıkla yüksek temettü getirisine sahip şirketlerden oluşan Vanguard High Dividend Yield E T F'tir. Bu endeks fonu borsada V Y M veya V G W D kodlarıyla satın alınabilir ve hem yüksek temettü getirisi hem de düşük risk arayan temettü yatırımcıları için oldukça cazip bir fondur. Özellikle yeni yılda büyük bir düşüş beklenen global borsada hem riskinizi aza indirmek hem de tüm sektörlerin yüksek temettü veren şirketlerine aynı anda yatırım yapmak isterseniz V Y M sizin için de çok iyi bir seçenek olabilir. Vanguard High Dividend Yield E T F Endeks fonu bana Ocak ayında tam tamına dört yüz yirmi iki Türk Lirası ödedi. Ocak ayındaki ikinci temettü ödememi portföyümdeki tek sigorta şirketi olan ve özellikle hedge fonlarının iki bin yirmi üçte yüksek bir performans sergilemesini beklediği Mercury General'dan aldım. Mercury General hem uzun bir süredir kesintisiz temettü ödemesi yapabilmiş hem de son dönemde yatırımcılar tarafından çok değer görmeyen bir hisse olduğu için bu fiyatlarda iyi bir büyüme fırsatı verebilecek bir şirkettir. Ayrıca yüzde üç nokta otuz beşlik bir temettü verimi sunmaktadır. Geçtiğimiz çeyrekte bu hisseden daha fazla satın almadığım için temettü miktarım artmadı ve Mercury General bana Ocak ayında da geçtiğimiz çeyrekte olduğu gibi tam tamına yüz altmış üç Türk Lirası ödedi. Ocak ayındaki üçüncü temettümü ödeyen şirket, Amerika'nın en büyük ilaç şirketlerinden biri olan ve son dönemdeki hisse fiyat artışı performansıyla adeta küllerinden yeniden doğan koronavirüsteki ilk tedavi yöntemlerinden biri olan Remdesivir'in de üreticisi olan Gilead'den aldım. Gilead birçok salgın hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçların sahibi olmasının yanı sıra yeni kanser ilacı Trodelvy'nin Amerika'nın F D A kurumundan yeşil ışık almasıyla uzun vadede heyecan verici ürün portföyüyle büyümeye devam edebilecek olan ve hedge fonları tarafından da içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda satın alınan hisselerden biridir. Gilead yüzde üç nokta kırk yedilik bir temettü verimiyle bana Ocak ayında tam tamına altı yüz seksen bir Türk lirası ödedi. Ocak ayında bana temettü ödeyen dördüncü şirket, geçtiğimiz çeyrekte portföyüme yeni eklediğim ve ağırlığını da yeni satın almalarla daha da arttırdığım Ares Capital'dır. Ares Capital bir iş geliştirme firmasıdır ve yüzde dokuz nokta yetmiş sekizlik bir temettü verimiyle özellikle kaliteli bir şirket ve aynı zamanda yüksek temettü arayan yatırımcılar için çok iyi bir seçenek olabilir. Ares Capital aynı zamanda benim temettü portföyümdeki en yüksek temettü verimine sahip şirkettir ve iş modeli nedeniyle faizlerin artmasıyla daha fazla para kazanabilecek olan bir şirkettir. Yani önümüzdeki bol enflasyonlu ve resesyonlu ekonomide iyi bir seçenek olabilir. Ares Capital bana Ocak ayında tam tamına bin kırk sekiz Türk lirası ödedi. Ocak ayında bana ödenen beşinci temettü, dünyanın en büyük sigara ve tütün firmalarının başında gelen ve son elli küsür senedir yatırımcılarına temettülerini kesintisiz ödemeyi başarmış bir şirket olan Altria Group'tan geldi. Altria, dünya üzerinde sigara içen nüfusun azalmasına rağmen yüksek fiyatlandırma gücü ve ürünlerine olan talebin enflasyonda bile devam etmesi nedeniyle benim portföyümdeki hem en güvenli hem de en defansif hisselerden biridir. Yani fiyatı herhangi bir ekonomik koşulda çok fazla oynamayacak bir hissedir. Altria tam yüzde yedi nokta doksan yedilik yüksek bir temettü verimine sahiptir ve geçtiğimiz ay portföyümde ağırlığını biraz daha arttırdığım için bana Ocak ayında tam tamına iki bin dört yüz on beş Türk lirası ödedi. Bu ayki altıncı temettümü ödeyen şirket, portföyüme geçtiğimiz ay ilk kez kattığım bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan çeşitlendirilmiş bir emlak portföyü tarafından da desteklenen ve sağlam bir temettü sunan W P Carey tarafından ödendi. W P Carey özellikle enflasyonun artmasıyla gelirini daha da arttırabilecek ancak herhangi bir ekonomik koşulda da gayrimenkule ihtiyacın devam edeceği nedeniyle oldukça güvenli bir hissedir. Ayrıca geleceğine yaptığı yeni yatırımlar ve kira gelirlerindeki fiyatlandırma gücü nedeniyle temettüsünü uzun yıllar daha arttırabilecek kaliteye sahiptir. W P Carey yüzde beş nokta on birlik temettü verimiyle Ocak ayında bana tam tamına iki yüz yirmi Türk lirası ödedi. Bu ay bana temettü ödeyen yedinci şirket yine dünyanın öncü ilaç firmalarından biri olan İngiltere merkezli GlaxoSmithKline'dır. G S K hem otuz dört yıldır kesintisiz olarak yatırımcılarına temettü ödemeyi başarmış bir şirkettir, hem de salgın hastalıklar, AIDS ve kanser gibi hastalıklara karşı aşı üreten ve son çeyrek sonuçlarında da satışlarını tam yüzde dokuz artırabilmeyi başarmış olan dev bir ilaç firmasıdır. G S K fiyatının son dönemde düşmesi sonrası iyi bir fiyattan işlem görmesinin yanı sıra fiyat kazanç oranı da oldukça düşük olduğundan dolayı çok ucuz bir hissedir ve bir fırsat hissesidir. GlaxoSmithKline yüzde beş nokta elli gibi yüksek bir temettü verimine sahiptir ve bana Ocak ayında tam tamına dört yüz kırk yedi Türk Lirası ödedi. Ocak ayında aldığım sekizinci temettüyü ödeyen şirket W P Carey gibi bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan ancak aylık temettü ödemesi yapan Realty Income'dır. Realty Income artan enflasyonla beraber kira gelirlerinde yüksek getiri görebileceği için bu dönemde güvenli olabilecek hisselerden biridir ve yirmi altı yıldır temettülerini de artırarak yatırımcılarına ödediğinden dolayı portföyümde en sevdiğim hisselerden biridir. Realty Income yüzde dört nokta kırk birlik bir temettü getirisiyle bana Ocak ayında tam yüz doksan Türk Lirası ödedi. Ekim ayında bana ödenen dokuzuncu ve son temettüyü de her ay olduğu gibi bir iş geliştirme firması olan Main Street Capital ödedi. Main Street Capital'da Ares Capital gibi şirketlerine uzun vadeli borç ve sermaye sağlayan bir firmadır ve iş geliştirme firmaları arasında kendini en iyi konumlandırabilmiş güçlü firmalardan biridir. Ek olarak aylık temettü ödemelerini de iki bin sekizdeki finansal kriz dahil on beş yıldan fazla bir süredir kesintisiz olarak yatırımcılarına dağıtabilmiştir. Main Street Capital Ocak ayında bana tam üç yüz altmış Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda Ocak ayında temettü portföyüm bana bugüne kadarki en yüksek temettü gelir miktarım olan beş bin dokuz yüz kırk altı Türk Lirası ödedi. Şubat ayında da borsa hangi seviyede olursa olsun yine temettü hissesi satın almaya devam edeceğim ve aylık temettülerimin birikmesiyle alım gücümü daha da arttıracağım. Şubat ayında yaklaşık elli beş bin liralık bir hisse alışverişi yapacağım ve dünyanın en büyük yazılım ve donanım firmalarından biri olan I B M ve Kanada'nın en büyük enerji dağıtım firmalarından biri olan ve temettülerini uzun bir süredir ödemeyi başarabilen Enbridge'in portföyümdeki ağırlıklarını arttıracağım. Bu iki hisse ortalama yaklaşık yüzde beş nokta yedi gibi yüksek bir temettü verimiyle portföyüme önümüzdeki çeyrekte aşağı yukarı altı yüz yetmiş Türk Lirası daha fazla kazandıracaktır. Bu arada portföyümdeki hisselerin lot sayısını merak eden izleyicilerim için açıklama kısmına bu bilgiyi bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu videom ve temettülerimi paylaştığım video serim hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede kanalı büyüterek daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabiliriz. Videonun altında da lütfen çekinmeden yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşın. Elimden geldiği kadarıyla hepinize geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için şimdiden çok teşekkür ederim. Milletçe hepimizin tekrar başı sağ olsun. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.